Hyundai'nin marka olarak çok beğendiğim bir yönü var. Adamların ürettikleri araçların bir önceki nesilleri bir sonraki nesillerine hiç benzemiyor. İşte o benzemeyen araçlardan bir tanesi Tucson. Korelilerin bir başka beğendiğim yönü de bir sürü motor seçeneği sunmaları araçlarıyla birlikte, çoğuyla birlikte diyelim ve Türkiye dışında da diye parantezi açalım. Çünkü bu aracın Türkiye dışında hibridi, yarı hibridi ve şarj edilebilir hibrit versiyonları var. Türkiye'de de turbo benzinli ve turbo dizel versiyonları var. Hatta burada gördüğünüz gibi 4 tekerlekten çekişli olarak da alabiliyorsunuz dizeli. Gelin bakalım dizel 4 çeker Tucson nasıl olmuş? Çok dikkat çekici bir burun kısmına sahip olan Tucson'da logo ile birlikte karartılmış panjur kenarlarına yerleştirilen 5 parçalı gündüz farları ilk bakışta göz alıyor. Tamponun alt bölümü siyah renkte sunulurken far görevi verilen üniteler kenara alınmış ve yanlarına hava geçişleri eklenmiş. Çift renkli 19 inç çaplı jantlar ve keskin karakter çizgileri yan bölümü özetlerken çamurluk ve kapı altlarında plastik korumalar kullanılmış. Siyah tavan rayları ve A ile C sütunları arasında uzanan kromajlı çıta da gözlerden kaçmıyor. Arkaya geçildiğinde ise şık görünümlü led stoplar, siyah yüzgeç anten, spoiler, gizli silecek, cama eklenen marka arması ve çift çıkışlı egzoz dikkatleri çekiyor. Arka tamponun alt kısmında da korumalar unutulmamış. Bu arada kapıların tabana kadar uzanması sayesinde paçalarınızın temiz kalabilmesi de güzel. Peki sizce hangisi daha şık görünüyor? Peugeot 3008 mi, Ford Kuga mı, Jeep Compass mı yoksa yeni Hyundai Tucson mu? Tucson'un bagajı hakkında söyleyeceğimiz çok güzel şeyler var. Birincisi elektrikli olarak açılıp kapanabiliyor gördüğünüz gibi. İkincisi bagaj genişliği gayet güzel. Bu arada kapak hafızalı. İstediğiniz yükseklikte durdurtabiliyorsunuz araca. Böylece alçak yerlerde yer açmanız gerekirse hatırlıyor. Bu güzel bir özellik. Bir diğer güzel özellik tabii ki koltukları sırtlıklarını 3 parçalı olarak yatırıp bagajı genişletebiliyorsunuz. Zaten bagaj geniş bu arada, onu da söyleyeyim. Bagajı genişletebiliyorsunuz ama koltuk sırtlıklarını yatırmanıza da gerek yok. Çünkü dikleştirebiliyorsunuz. Bu da güzel özellik. Artı hem içeriden hem de bagaj içerisinden katlayabiliyorsunuz koltukları. O da güzel özellik. Bagaj perdesi. Eskiden olduğu gibi gayet hafif sökebiliyorsunuz yerinden ve yine eskiden olduğu gibi bagaj zemininin altında yeri bulunuyor. Bagaj zeminin altı demişken, hatta bagaj zemini demişken Burada eşik yok. Sıfır. Şimdi şöyle de bir durum var. Bagaj zemininin altında avadanlık var. Böyle ıvır zıvır koyabiliyorsunuz. Yedek lastik yok bu arada. Lastik tamir kitiniz var. Yalnız bu avadanlığı böyle sert bir köpükten yapmış Hyundai. Eğer onu sökerseniz bagaj zemininin yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Böyle de bir durumunuz bulunuyor. İçeride kancanız, kanca karşılığınız, 12 volt soketiniz bulunuyor. O da güzel. Cepleriniz var. Gizli cep. Eskiden de olduğu gibi kapaklarını söküp gizli cep haline getirebiliyorsunuz. Şu çamurluk arkasındaki bölümleri. Yalnız olumsuz bir özelliğini de söyleyeyim size bagajın. İçerideki aydınlatmalar LED. Bagaj aydınlatması hem LED değil hem de bir tane. Onun için geceleri birazcık karanlık olabiliyor bagajınız zaten gördüğünüz gibi siyahta. Bir de şu biraz daha hızlı kapanabilir belki. Saklama alanları konusunda önceki nesilden çok farklı olmayan Tucson'un kapılarında çok geniş olmayan cepler yer alıyor. Kapıların tutacak kısımları da ufak tefek eşyalar için uygun. Orta konsolun altında bir çift USB girişi, 12 volt ve temassız şarj istasyonlarına ev sahipliği yapan geniş bir cep yer alırken vites konsolunun her iki tarafında da ince uzun depolama bölümleri kullanılmış. Vites konsolunda bir çift bardaklık yer alırken kol dayanağının altında geniş depolama hacmi sunulmuş. Torpido gözü ise daha geniş olabilirdi. Arka koltuk sırtlığında yer alan katlanabilir kol dayanağında bir çift bardaklık konumlanırken ön koltuk sırtlıklarının arkasında da fileler bulunuyor. Burada da bir çift USB girişi bulunması olumlu. Yeni nesil rakipleriyle boy ölçüşebilen bir iç mekan genişliğine sahip olan Tucson'un ön bölümü 1.77 boyumla beni rahat ettirdi. Deri döşemeli, ısıtmalı ve soğutmalı ön koltuklar açık renkleriyle ferahlığı daha da arttırmış. Sürücü koltuğunun elektrikli ayarı ve hafızalı olması da güzel. Direksiyon simidinin yükseklik ve derinlik ayarlı olduğunu söylemeye gerek yok bile. Arka koltuklarda oturanların da koltuk ısıtmasından yararlanabilmesi hoş bir özellik. Bu bölümde de başarılı diz ve baş mesafesi sunan Tucson'un geriye yatırılabilir sırtlıkları da konforu arttırıyor. Panoramik cam tavanın verdiği ferahlık hissi, arkaya özel ayara sahip havalandırma ve açık renkli tavan döşemesiyle bir adım öteye taşınıyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Kapılar biraz daha geniş açılabilir. Özellikle bunu çekerken farkına vardık. Biraz daha geniş açılabilir kapılar. Ama onun dışında içeriye girdiğinizde birincisi teşekkür ediyorum Hyundai'ye. Simsiyah değil iç mekan. Bakın böyle daha premium görünmüyor mu? Herkes diyor siyah daha premium görünüyor. Ya siyah nesi premium görünüyor? Burası çok daha güzel. Beyaz deri koltuklar, beyaz plastikler. Ha bu arada plastikler demişken üst taraf yumuşak. Kapılarda üst taraf yumuşak, orta yine yumuşak. Arka kapılarda orta yumuşak, üst sert. Öyle diyeyim ama gayet güzel yani. Yeterli bir malzeme kalitesi olduğunu söyleyebilirim Tucson'un. Bunun dışında çok güzel özellikler de var. Şu direksiyon arkasındaki kollar mesela süper kaliteli görünüyorlar. Zaten hissi de öyle. Yani sinyal verdiğinizde şöyle bir sert bir trak diye bir geçiş hissi var. Bayağı hoşuma gitti. 4 kollu direksiyon simidi var. Normalde sevmem 4 kolluları ama şık görünüyor. Audi'den şöyle bir esinlenmişler gibi görünüyor. Orta konsolda Dıdıdın dıdıdın diyor araç bana. Tipik Hyundai jingle'ı diyeyim. Orta konsolda her şey dokunmatik. Yalnız şunu da söyleyeyim. Aracın giriş donanımlarında daha küçük bir ekran var. Sağında solunda fiziksel butonları bulunuyor. Artı klimada da aynı şekilde fiziksel butonlar bulunuyor o versiyonlarda. Bence kullanışlılık olarak onlar daha güzel. Ama yine de tabii ki bu dokunmatik olması artık insanların istediği şeylerden de bir tanesi. Bu arada premium görünüş demişken koltukların üst bölümünde de böyle metalik trim parçaları var. Çok şık görünüyorlar, onu söyleyeyim. Şimdi ilginç özelliklerinden bahsedeyim. Gösterge tablomuz dijital ama dikkat ettiyseniz burada bir güneşlik koruması yok. Yani daha önce hiçbir otomobilde görmemiştim. İlginç şekilde yansıma da yapmıyor üstelik. Yani ben yansıma yaptığı bir durumda kalmadım şimdiye kadar. Bir ilginç özellik de burada temassız şarj istasyonu var ama şöyle duruyor. Yani telefonu koyarsanız öne doğru bakıyor, size bakmıyor. Bu da ne demek? Sıkı frenlerseniz hafif ileri doğru uçabiliyor telefon demek. Ama neyse, uzağa uçmuyor en azından. Arkaya da uçabilirdi. Genel olarak güzel puanlar veriyorum. Gerçekten tasarım olarak da şık görünüyor. Şu havalandırma ızgaralarını özellikle kenarlarda çok güzel gizlemiş Hyundai. Valla bravo diyorum. İç mekan dört dörtlük olmuş. Elite Plus donanım paketli test aracımız Tucson'ların en dolusu. Bu donanım seviyesinde LED farlar, 19 inç çaplı jantlar, deri döşeme, dijital gösterge paneli ve kör nokta kameraları, elektrikli ve hafızalı sürücü koltuğu, soğutmalı ön koltuklar, 3 bölgeli otomatik klima, ön ve arka koltuk ısıtma sistemleri, açılabilir panoramik cam tavan, 360 derece kamera, sırtlık açıları ayarlanabilen arka koltuklar, elektrikli bagaj kapağı, ısıtmalı direksiyon simidi, anahtarsız giriş ve çalıştırma, adaptif hız sabitleme sistemi, şeritte kalma asistanı ve otomatik park yardımcısı standart olarak bulunuyor. 10.25 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip olan bilgi eğlence sistemi markanın yeni nesil araçlarında kullanmaya başladığı bir ünite. Kısa yol tuşları da dokunmatik olan sistemin koyu renkli arka planı biraz kasvetli. Dokunmatik hassasiyeti ve komutlara cevap verme hızı ise iyi. Telefon, güvenlik sistemi ayarları, navigasyon ve ses sisteminin kumandası buradan yapılırken gösterge tablosunun teması da ekran üzerinden değiştirilebiliyor. Ayrıca havalandırma sisteminin dokunmatik kumandalarını kullanmak istemeyenler sistemi ekran üzerinden kontrol edebiliyor. 360 derece kamera ve park sensörlerinin verilerini de gösteren ekran yıldız tuşuyla favori menünüzü programlamanıza da izin veriyor. 3 boyutlu navigasyon haritalarına sahip olan bilgi eğlence sisteminin bu özelliği biraz daha hızlanabilir. Gerçi kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'nun varlığı nedeniyle entegre navigasyon pek kullanılmayacakmış gibi görünüyor ama olsun. Dijital gösterge paneli çok büyük olmasa da kolay okunan Tucson'da bu bölümün temaları kişiselleştirilebiliyor. Kör nokta kameralarının görüntülerinin yansıtıldığı ekranın orta kısmında bilgisayar verileri bulunuyor. Bu veriler arasında menzil ve tüketimin dışında lastik basıncı, 4 tekerlekten çekiş sisteminin anlık tork dağılımı ve pusula yer alıyor. 400 Watt çıkış gücü ve bir subwoofer'a sahip Krell ses sisteminin standart olduğu düşünülürse başarılı olarak nitelendirilebilir. Yalnız segmentte daha iyi ses sistemlerinin bulunduğu da bir gerçek.
Şimdi Tucson önceki nesilde olduğu gibi sertçe bir süspansiyon sistemine sahip. Önceden onu söyleyeyim. Daha çok güzel yol tutma karakteristiğine önem vermiş Hyundai araçta. Belli oluyor. Konfordan da biraz çalıyor sertçe süspansiyon sistemi. 19 inç çaplı jantlarımız var. Gerçi lastik yanakları 50. Çok da ince yanaklı değiller ama daha yüksek konfor istiyorsanız 18 inç çaplı jantları tercih edin diyorum. Daha aşağı donanımlarda o jantları görebilirsiniz. Gerçi 19'lar da güzel görünüyorlar, onu da söyleyeyim. Şimdi aracın sportif olmayan yerlerinden bir tanesi direksiyon sistemi. Yumuşak bir direksiyon sisteminiz var. Gerçi spor modunu aldığınızda sertleşiyor ama bayağı hissiz yani, onu söyleyeyim. Yalnız hissiz olmasının nedenlerinden bir tanesi biliyorsunuz elektrohidrolik direksiyon sistemimiz var. Bu neler yapabiliyor bu sistem? Sizi şeritte tutabiliyor. Artı tabii ki adaptif hız sabitleme sisteminiz var ve şunu söyleyeyim. Bu iki sistem şu ana kadar kullandığım otomobillerin içerisinde en iyi çalışan ikili. Onu söyleyeyim kesin. Yani ne premium ne bir şey. Mercedes'te bile bu kadar iyi çalışmıyor. Onu söyleyeceğim. Hakikaten Hyundai'nin çok iyi yaptığı bir şey bu. Yani her otomobilde şu şeritte kalma asistanını devre dışı bırakıyorum. Bu araçta bırakmadım. Öyle diyeyim size. O kadar söyleyeyim. Bu arada çok güzel bir donanım daha var. Onu da söylemek lazım. Yani bunu sona bırakayım diyordum ama gerçekten söyleyeceğim şimdi. Ve bunu Hyundai, nasıl Hyundai Kia grubu ilk olarak böyle seri üretime adapte etti? Bunu da anlayamıyorum. Genelde Almanlar adapte ederlerdi, böyle şeyleri kullanırlardı. Sinyal verdiğinizde göstergelerinizin içerisinde kör noktanızı gösteren bir kamera görüntüsü beliriyor. Ne kadar güzel bir güvenlik sistemi ya. Neden daha önce düşünemediler bunu? Ben anlamıyorum. Yani dışarıya kamera koyma olayı zaten ne zamandır var? 360 derece kameralar biliyorsunuz bayağı bir uzun zamandır var. Dijital gösterge paneli de uzun zamandır var. Neden ikisini birleştirmeyi bir bu adamlar akıl etmiş onu anlamıyorum ama çok güzel. Bravo diyorum Hyundai'ye. Bu donanım aslında ilk Sonata'da ortaya çıktı ama bize Sonata'nın son nesli gelmediği için tabii Tucson'da ilk olarak görüyoruz. Onu da söyleyeyim. Şimdi fren pedalına geçelim. Frenler gayet güzel tutuyor ve güzel de dozlanıyorlar, onu söyleyeyim. Başta küçük bir boşluğu var. O da şehir içerisinde yardımcınız oluyor. Böyle hemen azıcık bastığınızda hemencik böyle şey olmasını engelliyor. Tutup da böyle kasılmasını engelliyor aracın. O güzel bir şey. Gaz pedalı yere sabitlenmiş durumda ve çok da güzel dozlanıyor. Araçta sürüş modlarınız var. Eco, normal, Sport diye. Ama normalden hiç şaşmayın. Yani ben denemek için Eco'ya da aldım, Sport'a da aldım. Tamam, fark ediyor tabii ki. Ama normal modda istediğiniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz araca. İsterseniz az yaktırıyorsunuz, isterseniz sportif götürüyorsunuz. Gerçekten yani normal olsun, hiç mod olmasın, okey misiniz deselerdi ben tamamen okeyim derdim yani. Gerçekten çok güzel bir normal modu var aracın. Direksiyon arkasında zaten metal hisli, hatta belki de metal Çünkü sesleri de öyle çıkıyor. Kulakçıklarınız var vites değiştirmek için. Çok hızlı değişmiyor vitesler ama yani çok da yavaş değiller. Yani of bu ne yavaşlık demiyorsunuz. Tabii burada <laughs> vites kolu arıyorum ama yok, gördüğünüz gibi burada böyle düğmeli bir vites selektörünüz var. Ama tanıdık bir şanzıman. 7 ileri vitesli çift kavramalı şanzıman. Çok da iyi ayarlamış vallahi Hyundai. Gerçekten mükemmel vites değiştiriyor. Hiç anlamıyorsunuz. Bir böyle motorun sesinden anlayabilirseniz anlıyorsunuz. Bir de devirlerin değişmesinden. Ha yalnız şunu da söyleyeyim. Birincisi start stop gayet güzel çalışıyor. Onu çok iyi ayarlamışlar. Şehir içerisinde dur kalk trafikte bocalamıyor şanzıman. O da güzel bir şey. Ama oranları birbirine çok yakın. Hatta şöyle söyleyeyim. Araç dizel olmasına rağmen 7. viteste 2000 devirde 110 km/saat hız yapabiliyor. Zaten bu sayede aracın ağırlığı kendi kafa kağıdına göre 1600 kilonun biraz üzerinde, teknik verilerine göre de 1700 kilonun biraz üzerinde olmasına rağmen özellikle 100 km/saate kadar yani bayağı canlı. 100 demeyeyim hadi 90'a kadar bayağı bir canlı. Ondan sonra nefesi biraz tükeniyor. Ama dediğim gibi yani hem motorun kıvraklığı hem de viteslerin oranları bu şekilde ayarlanmış ki şehir içerisinde bastığımız mı yürüsün araç. Bu arada dört tekerlekten çekiş sistemimiz var bu araçta ve burada da görebiliyorsunuz zaten gaza bastığınızda hangi tekerleğe ne kadar tork dağılımı olduğunu. Daha çok önden çekişli gibi gidiyor ama sürekli dört çeker bu arada, onu da söyleyeyim yani. Hiçbir zamanda böyle arkaya güç gitmesi hiç kesilmedi. Eğer gücü öne arkaya 50-50 paylaştırmak istiyorsanız burada lock butonunuz bulunuyor. Ona basıp paylaştırabiliyorsunuz. Yalnız 40 km/saate kadar yapabiliyor bunu. Ondan sonra tekrardan kendi kafasına göre öne arkaya güç vermeye devam ediyor. Koltuklardan bahsedeyim. Bayağı rahat koltukları var. Yan destekleri iyi ama çok iyi değil. Onu söyleyeyim ama gerek de yok zaten. Yani sonuçta viraj kasacağınız bir araç değil bu. Öndeki koltuklarda hem ısıtma hem soğutma var. Arka koltuklarda ısıtma var. Artı direksiyon simidiniz de ısıtmalı. Onu da söyleyeyim. Yani bu ne donanımlardır. Bu arada 33 derece dışarısı ve koltuk soğutmasını tabii ki açtım. Çok da güzel bir donanım gerçekten. Öneririm. İzolasyon genel olarak başarılı diyebilirim. Dizel motor zaten çok sesli bir motor değil. Dışarıdan da çok gürültüsü gelmiyor. Artı izolasyonu da hiç fena değil. Şu durumda bile gazı köklemediğiniz sürece gelmiyor ki. Zaten daha önce de dediğim gibi vites oranları kısa olduğu için sürekli yüksek viteslerde gitmeye çalışıyor araç. Onun için yani bir 110 km/saate kadar zaten 2000 devir olduğu için sesi gelmeyecektir motorun size. Rüzgar sesi ortalamalarda, onu söyleyeyim. C segmenti, C SUV segmenti ortalamalarında. Lastik sesi de aynı şekilde ama şöyle bir parantez açayım. Lastikler 235 tabanlı, geniş lastikler yani. Onun için yani ortalama diyebiliriz. Tamam, içeri geliyor lastik sesi. Özellikle bozuk yollarda. Hafif bozuk yollarda da geliyor. Onu da söyleyelim. Bu arada Continental Premium Contact 6 lastikler var. Onu da belirtelim. Park manevralarınızda çok bir sorun olmayacaktır. Eski Tucson'ları kullanıyorsanız eğer zaten bu araç dışarıdan bayağı bir heybetli durmasına rağmen eski Tucson'dan sadece 2 santim daha uzun. Aks mesafesi de 1,5 santim artmış.
Genişlik de 1,5 santim artmış. Onun için yani park yeri bulma konusunda daha çok zorlanmayacaksınız. Tipik C segmenti SUV boyutlarında. Artı 360 derece kameranız var. Önde, arkada park sensörleriniz var, park yardımcınız var. Zaten her şey yardım ediyor sizlere. Ama şöyle bir şey diyeyim. Şimdi A sütunu çok geniş değil. Onun için çapraz görüşte bir probleminiz yok. Bayağı yüksekte oturuyorsunuz. Ben şu anda en alçak pozisyonunda oturuyorum ama yani kaputun önünü bile görebiliyorum. Bu arada kaputun çok enteresan iki bombesi var böyle. Köşeli köşeli bombeler ama çok şık görünüyorlar içeriden. Eski Amerikan otomobillerini hatırlattı bana. Arka cam gayet geniş. Arka C sütunu yalnız birazcık tabii kör nokta oluşturuyor. Ama dediğim gibi sonuçta burada kameranız var. Kör noktanızı bertaraf edebilecek. Sinyal <laughs> verdiğiniz anda burada görüntüsü görünüyor. Bu arada arka camla ilgili bir şey söyleyeyim. Burada sanki aşağıda silecek varmış gibi, oraya monte etmişler gibi bir çıkıntı var ama orada marka logosu var. Silecek niye yok diyorsunuz? Var. Spoiler'ın altına gizlemişler. Çok şık bir detay. Yalnız şunu da söyleyeyim. Araç çok hafif olmadığı için virajlarda limitleri biraz erken geliyor. Onu söyleyeyim. Yani çok çabuk toparlayabiliyorsunuz. Öyle, onda bir sorun yok. Ama limitleri çabuk geliyor. Yani bir 100 kilo kadar daha hafif olsaydı bu araç çok güzel olurdu. Bu arada önceki nesle göre hafifleme var. Onu da belirteyim yani. Ağırlaşma yaşanmamış bu donanım zenginleşmesi ve yeni neslinin büyümesine rağmen ağırlıklarda ortalamada bir düşüş var. Bu arada güvenlik sistemlerine değinmiyorum bile zaten, yani o şeritte kalma asistanları falan, işte kör nokta uyarıları, çapraz trafik uyarısı, acil durum freni ve diğer sistemler de gerçekten çok güzel çalışıyor. Böyle trafikte şimdi şöyle bir olayı var. Mesela kör nokta uyarısına siz aldanmazsanız, sinyali verdim ben geçiyorum kardeşim derseniz, bazı durumlarda çünkü mesela önünüzdeki araba birdenbire duruyor. Siz de duramayacak durumdasınız. Arkadan araç gelse de hani çok yakın olmasa da yakın. Direksiyonu kırıyorsunuz. Orada size uyarı veriyor. Bak diyor Onur geçme diyor. Ondan sonra hafif fren yapıyor ama sizi tehlikeye düşürmüyor. Tehlikeye atmıyor. Siz hakikaten biliyorsanız geçeceğim ben kardeşim diyorsanız geçebiliyorsunuz. Sizi durdurmuyor. Yani gerçekten çok güzel ayarlamış Hyundai bu sistemleri. Yalnız Hyundai'nin iyi ayarlamadığı bir şey söyleyeyim. Şimdi dışarıdan bakıyorsunuz, o 5 ledli farları görüyorsunuz. Onlar gündüz farları, sürekli açıklar dolayısıyla. Asıl farlar tamponun köşelerinde. Bunda bir problem yok ama arkada sinyaller, geri vites lambası ve sis lambası aşağıda, tamponun alt bölümünde kalıyor. Ve hani normal trafikte bir sorun olmasa da sıkışık trafikte böyle tampon tampona ilerlerken arkadaki araç sizin ne yapmaya çalıştığınızı göremeyebilir. Çok aşağıda kalıyor çünkü özellikle sinyaller. 1.6 litre hacimli turbo dizel motor ve özellikle şehir içine uygun oranlarıyla dikkat çeken 7 ileri vitesli çift kavramalı yarı otomatik şanzıman tüketim konusunda araca çok yardımcı oluyor. 1.6 tonun üzerindeki boş ağırlık düşük olmasa da sarsıntısız çalışan start stop da şehir içinde yardıma yetişiyor.
Benzinli motorla birlikte 389.350 lira seviyesinden başlayan fiyatlara sahip olan Tucson'un dizel seçenekleri ise 429.990 liradan başlayan fiyatlara satılıyor. İncelememize konuk olan Elite Plus donanım paketi şu anda sadece 4 tekerlekten çekişli dizel araçlarda tercih edilebiliyor. Bu aracın fiyatı ise 562.000 lira. Fiyatların 11 Ağustos 2021 tarihi itibariyle geçerli olduğunu da belirtelim. Hyundai'nin premium markalara göz kırptığını olumsuz yanlardan da anlayabiliyoruz aslına bakarsanız. Çünkü şöyle bir bakıyorsunuz ya, şu araçta ne olumsuz yan var? Sonuçta dizel alabiliyorsunuz, benzinli alabiliyorsunuz. Önden çekiş, dört tekerlekten çekiş, bir sürü donanım var. Fiyatı tabii biraz şişiriyor bu donanımlar ama tabii Hyundai size şunu diyor. Daha az donanım istiyorsanız daha ucuza da alabilirsiniz aracımızı diyor. Onun dışında yani belki biraz daha hafifletmeye çalışmasına üzerine çalışabilir Hyundai. Evet, önceki nesle göre hafifleme var ama hala ağır sayılabilir araç. Onun dışında yani ne bileyim ya, benim aklıma bir şey gelmiyor. Sizin geliyor mu? Ha, bir de tabii tasarım. Ben çok beğeniyorum tasarımını ama yani biraz cesur olduğu da su götürmez bir gerçek. Onun için herkes beğenmeyebilir. Hyundai Tucson'u her nesilde epey bir geliştiriyor ve durum böyle olunca da hitap ettiği insan sayısı sürekli artışta. Eğer tasarımını beğeniyorsanız aracın, benim gibi kesinlikle C SUV istiyorsanız size hitap ediyor olabilir. İlerleyen vakitlerde belki hibrit, şarj edilebilir hibrit, hafif hibrit versiyonları da gelecektir. Onlar gelince size daha da hitap eder olacaktır ama şu anda da turbo benzinli, turbo dizel, önden çekiş, dört tekerlekten çekiş versiyonları iyi bir donanımla ve hepsini düşündüğünüzde makul sayılabilecek bir fiyatla sunuluyor. Onun için bence rakipleri korksun Tucson'dan.